Bizim yirmi yedi yaş altındaki gençlerimizin indirimli binmesine, faydalanmasına teknik olarak, bakış olarak bir karşıtlığımız olması mümkün değil. Ama sizin bir yöntem sorunuz var. Yani yöntemsizlik üzerine belediye yönetiyorsunuz. Nasıl? Şöyle, eğer siz bir belgeye bağlamış olsaydınız, yani öğrenci olmayabilir, bir geliri olmayabilir ya da o gelirde de bir sınır koyabilirdiniz, asgari ücret diyebilirdiniz, biz desteklerdik. Şimdi bürokratlarınıza ben sordum toplantıda. Maliyeti sorduk, dediler ki altı yüz binden dokuz yüz bin kişiye çıkacak kullanıcı. Geçtiğimiz dönemde biz otuz yaş üstü öğrenciyi verin dediğimizde maliyet hesabı yapanların, öğrenciyi yirmi yediye çekiyorsunuz, gençleri katıyorum diyorsunuz ama ortada çalışılmış bir maliyetiniz yok. Bürokratlarınız tek bir kelime açıklama yapamadılar bize. Bu kadar hazırlıksız bir işi popülist bir yaklaşımla getirip on dakikalık komisyonda bize anlatmaya çalışıyorsunuz. Bir soru soruyoruz, tek bir kelime alamıyoruz. Örnek vereyim. üç tane yirmi yedi yaşında altta çalışan arkadaşım var. İyi bir gelirleri var. Yol yardımı da oluyor. Şimdi bunlar dönüp bu biletten faydalanacaklar değil mi Sayın Başkan? Adil mi? Değil. Niye? Bir modele bağlayarak gelseydiniz, alt gelir grubunda iş arayan, sanayiye giden, geçinmesine destek olacak arkadaşlara bunu sağlıyorum deseydiniz oy birliğiyle geçirirdik. Ama sizde bir model yok ki. Bu kadar kapsamlı bir şeyi ESHOT'un değerli yetkileri niye komisyon açıklayacak kadar bilgi sahibi değiller? Çünkü onlar çıkarmadı bu işi. Belediyeyi yönetilmez bir hale sokmaya devam ediyorsunuz. T C'de de öğrenci tanımı yoktur. Ulusal seyahati teşvik için öğrenci genç tanımı vardır. Doğal olarak aynı kategoride bir değerleme yapmanız doğru değildir. Ben şöyle düşünüyorum, en az iki ay veriyorum. Belki de üç ay sonra bunu da düzeltirsiniz. Çünkü maliyetin altından kalkamazsınız. Teşekkür ederim.